Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance TR borsasının düzenlemiş olduğu harika bir etkinlikten bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Arkadaşlar şöyle ufak bir detay eklemek istiyorum. Bu akşam saat 9'da YouTube üzerinde canlı yayında olacağız. Güncel airdrop konuları hakkında konuştuğumuz bir yayın olacak. Hepinizi o canlı yayına bekliyor olacağım. Orada zaten hepimiz sohbet muhabbet havasında genel olarak soru cevap şeklinde ilerliyor olacağız. Bu yüzden bu yayında katılmayı unutmayın. Hadi gelin videoya geçelim. Etkinliğe baktığınızda toplamda 35 milyon Türk lirası dağıtılacak bir etkinlikten bahsediyoruz. Dolayısıyla herkesin kazanma şansı var. Peki ne yapacaksınız? Gelin sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle Binance TR'de bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ben sizler için açıklamaya kayıt linkini bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak kayıt olabilirsiniz. Referans kısmına da şu referans kodunu yazarak bana ekstra destek olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonrasında e-postanızı, telefon numaranızı vesaire girip klasik kayıt olma işlemlerini doğruladıktan sonrasında yapmanız gereken hesabınızdaki kimlik doğrulaması işlemini tamamlamak. Kimliğinizi doğrulamak zaten zor olmadığı için bu aşamayı direkt olarak geçiyorum. Kimliğinizle doğruladıktan sonrasında açıklamalarda bırakmış olduğum etkinlik sayfasına geliyorsunuz ve buradan her şeyden öncesinde şimdi katıl butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi katıl butonuna tıkladıktan sonrasında etkinliğe dahil olmuş oluyorsunuz. Peki ondan sonrasında ne yapmanız gerekiyor? Etkinlik iki farklı kategori dahilinde yapılıyor. Birincisi yeni kullanıcı, diğeri de mevcut kullanıcılar için yapılan etkinlik. Şimdi yeni kullanıcı etkinliğe baktığımızda Binance TR'de bir hesap oluşturmanızı istiyor. Bunu az önce yaptınız zaten. İlk kriptonuzu satın almanızı istiyor. Ne kadar miktarda, ne kadarlık bir alım yaptığınız önemli değil. Yani atıyorum 1 dolarlık bile alım satım işlemi yapsanız gayet yeterli olacaktır. Bununla alakalı aşağıdaki şeylere de baktığınızda herhangi bir şey alt limit belirtilmemiş. Dolayısıyla çok da fazla önemli değil ama benim size tavsiyem böyle bir 5-10 dolarlık alım yapın, kendinizi garantiye atıyorum veya şey yapabilirsiniz. Binance TR olduğu için direkt atıyorum banka hesabınızdan 100 TL atıp 100 TL'lik kripto alıp sonrasında onu satıp tekrardan banka hesabınıza o 100 TL'yi geri çekebilirsiniz. Bu şekilde yapsanız yeterli olacaktır. Ondan sonrasında bu etkinliğe katılmanızı istiyor dediğim gibi. Sonrasında garanti olarak 10 dolar ödül alıyorsunuz. Bu ilk gelen alır esasına dayanarak ilk 30.000 kullanıcıya verilecek ama şunu da unutmayın ki zaten halihazırda birçok kullanıcının Binance TR hesabı var. Dolayısıyla sizler bu kampanyadan büyük ihtimalle faydalanabileceksiniz. Yani 10 dolarınızı direkt olarak cebinize atabileceksiniz. Ki ondan sonrasında ayrıyeten 500 USDT'li 180 adet ödül havuzu var. Bundan birazdan bahsedeceğim. Kafanız karışmasın. Şu kısım hem burada var hem de mevcut kullanıcıda var. Bundan birazdan bahsedeceğim. Dediğim gibi kafanızı karıştırmamak için düzgün bir şekilde anlatmaya çalışacağım onu. Onun haricinde de alım satım yarışması var. Şu yukarıda gördüğünüz gibi. Hani bu alım satım yarışmasına dahil olabilirsiniz ama gördüğünüz gibi miktarlar ortada. Hani şu miktarlarda hacim yapabilirim diyorsanız sizler de alım satım yarışmasına dahil edebilirsiniz kendinize. Bunun haricinde yeni kullanıcı kısmı bu şekilde. Mevcut kullanıcılar da bu etkinliğe katıldıktan sonrasında, şuradaki etkinliğe katıldıktan sonrasında herhangi bir alım satım işlemi yaptıktan sonrasında arkadaşlarını davet edebiliyor ve arkadaşlarını davet ettiğinde arkadaşı kayıt olup işte işlemleri yaptığında 10 dolar kazanıyor ve kendisi de aynı şekilde 10 dolar kazanıyor. Yani şu yeni kullanıcı görevlerini tamamlamış arkadaşlarınızdan 10 dolar kazanabiliyorsunuz. Ayrıca az önce söylediğim bu 500 dolar olayı burada da geçerli. Şimdi anlatacağım bunu ve aynı şekilde mevcut kullanıcılar da şeye katılabiliyorlar. Alım satım görevine katılabiliyorlar. Şimdi nedir bu 500 dolar olayı, birazcık ondan bahsedeyim. Şimdi aşağı indiğimizde büyük ödül yağmuru diye bir kısım var. İşte bu etkinliğin en güzel kısmı bu. Evet, kayıt oluyorsunuz, kimliğinizi doğruluyorsunuz, işlem yapıyorsunuz, 10 dolar alıyorsunuz. Yani nereden baksanız 330 TL'yi direkt cebinize atıyorsunuz. Ama bir de şöyle bir şansınız var. Eğer bu etkinlik süresince Binance'e kayıt olan 250. kişi veyahut bunun katları şekilde ilerleyen, yani 500, 750, yani şurada yazdığı gibi 1250 gibisinden bu rakamlarda kayıt olan kişiyseniz eğer, Binance size ekstra olarak 500 dolar daha veriyor. Bakın bu gayet güzel bir şey bana kalacak olursa. 500 tane 500 doları yeni kullanıcıya, 500 doları da 90 adet 500 doları yeni kullanıcıya, 90 adetinde mevcut kullanıcılara ayırmış durumdalar. Burada kafanız karışmaması açısından şöyle anlatabilirim. Atıyorum Binance'e kayıt oldunuz, kimliğinizi doğruladınız ve atıyorum 350. kayıt olan kullanıcısınız. Sadece 10 dolar alıyorsunuz. Ekstra arkadaş davet ederek de oradan kazanabiliyorsunuz. Ama atıyorum Binance'e kayıt olduğunuz, kimliğinizi doğruladınız, ilk işleminizi yaptınız. Ve kayıt olan sallıyorum 750. kişi sizsiniz. Bu sefer garanti olarak 500 dolar kazanıyorsunuz. Yani üzerine bir de 10 dolar oradan gelmişti, 510 dolar kazanıyorsunuz. Eğer birisinin referansıyla kayıt olduysanız, varsayalım ki benim referansımla kayıt oldunuz. Bu sefer hem siz 500 dolar kazanıyorsunuz hem de ben 500 dolar kazanıyorum. Yani bir nevi birbirimizin şansını kullanmış oluyoruz diyebilirim. Destek olmak isterseniz dediğim gibi kayıt linki açıklamada, oradan kayıt olabilirsiniz. Referanssız kayıt olursanız da canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ayrıyeten iPhone 16 ödülleri var. O 60 adet iPhone 16 dağıtılıyor. Gene aynı şekilde az önceki mantıkla işliyor ama bu sefer 1000'in katları şekilde, yani kayıt olan 1000. kişi, 2000. kişi, 3000. kişi şeklinde ilerliyor ve bunlara da iPhone 16 Pro Max veriliyor. Haberiniz olsun. Bir de Tesla dağıtıyor. 4 adet Tesla kısmı da kayıt olan 15.000. ve 30.000. kullanıcılara veriliyormuş. Yani bu şuradaki ödül havuzu aslında birazcık şans eseri çıkıyor sizlere. Ve eğer atıyorum 30.000. kullanıcıysanız sizler buradan hem iPhone 16 kazanıp hem de Tesla kazanabiliyorsunuz. Eğer bunu bizim topluluğumuzdan birisi yaparsa zaten ben alır elini öperim yani. Böyle bir şansı yok yani kimsede de. Bakalım inşallah hepimize çıkar ama bilmiyorum, bu şans birazcık zor yani.
Neyse inşallah çıkar diyelim. Burada da Binance az önce söylediğim şeyi örneklendirerek anlatmış. Zaten şuradaki örneği okuyan arkadaşlar neyden nasıl ne kadar kazanabileceğini az buçuk anlayabilecektir diye tahmin ediyorum. Ayrıca hacim yarışması var dediğim gibi 60 dolar, 60 bin dolarlık bir ödül havuzu var. Birinci olan işte ne kadar alıyor, işte ilk 100'e giren ne kadar alıyor vesaire. Buradan kendiniz hesaplamasını yapabilirsiniz. Görüyorsunuz zaten ekranda. Şunu da söylememde fayda var. Ödül dağıtımı etkinlik bittikten sonraki 30 iş günü içerisinde verilecek. Yani etkinliğin bitmesine 39 gün var. Yani bir 60 gün içerisinde ödüllerimizi alacağız. Haberiniz olsun. Bunu şunu diyebilirsiniz ya süre uzun falan filan ama bu sonuçta yeni başlatılmış bir kampanya olduğu için sürenin böyle uzun olması gayet normal ki birazcık da şans eseri çıkacağı için en azından birazcık daha heyecanlı olacaktır diye tahmin ediyorum. iPhone gibi, Tesla gibi ödüllerin dağıtılması konusunda zaten Binance'den bir mail alacaksınız ve alacağınız o mail doğrultusunda ilerlemeniz sizin için daha doğru olacaktır. Umarım hepimizin kazandığı bir etkinlik olur. Umarım bizim topluluğumuzdan kullanıcılar Tesla'yı da kazanırlar, iPhone'u da kazanırlar, 500 dolar ödüllerini de kazanırlar diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.